Mü'minun suresinde yüz on ikinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kıyamet gününde şöyle bir soru soracağını söylüyor. Ve vereceğimiz cevabı da Allah fotokopi veriyor bize. İnsanoğlu ahirette hesabını veremeyince artık ağlayıp feryat edecek. Mevla şu soruyu soracak. Ey kullarım, yeryüzünde siz kaç sene kaldınız? Bana söyler misiniz? Bir başka ayeti kerimede ben size ahiretinizi kazanacak, cennete girmenizi temin edecek sermayeyi, ömür sermayesini size verdim mi vermedim mi? Benim verdiğim ömür sermayesini siz cenneti kazanmak için kullansaydınız kazanacak mıydınız, kazanmayacak mıydınız? Kazanacaktınız. E niye bunu çöpe attınız ki? Niye cehennemi kazanmak için kullandınız ki? Şimdi ben size soruyorum, Mevla buyuruyor. Kaç sene kaldınız yeryüzünde? Diyecekler ki Allah'ım biz dünyada ya bir gün kalmıştık veya bir günün bir kısmını kalmıştık. Bir kuşluk vakti kalmıştık. Bir günden fazla değil diyecekler. Peki madem dünyada bir gün kaldın, adam bir gün sabretmez mi? Bir gün sabretmez mi ya? Kıymetli dostlar, dünyada bizden önce bin sene yaşayanlar da vardı. Onlar da aynısını söyleyecekler. Biz bir gün kaldık diyecekler. Ahiretin o dehşetli manzarası ve uzun günleri içerisinde insan dünyadaki gününü bir gün değil, bir günün bir kısmını kaldı. Şimdi yaşadığımız ömür sermayesi nereye bağlı olursa olsun kıymetli dostlar, insanoğlu yarın ahirette bir gün veya bir günün bir kısmını kaldığını söyleyecektir.